Ve üçüncü en önemli sıkıntı şu. Girişimciler, özellikle butik girişimcilerinden bahsediyorum. E, bunu hemen fotoğraflıyorsun. Kimisi manken tutuyor fotoğraflıyor, kimisi manken tutmadan fotoğraflıyor. Yani zaten şöyle de bir gerçek var. Bizim yönettiğimiz butiklerde bunu saptadık. Çok saçma gelecek belki size ama mankensiz hani dümdüz böyle yere atıp çekilenler var ya. Şu anda onlar çok daha fazla satıyor. Nedendir bilmiyorum. Garip bir şekilde. Yere atıp çekmeyi deneyebilirsiniz bu arada. Üçüncü madde ve e, ürünlerinizi direkt alıp sosyal medya hesabınıza ve genelde herkes Shopier açıyor. Bir e-ticaret, e-ticaret altyapısı kullanmıyor. E, ve direkt reklama başlıyor. Yani yapılan en büyük hatalardan biri de bu. Son olarak dördüncü konu şundan bahsetmek istiyorum. Lütfen günlük reklam bütçenizi beş yüz liranın altında tutmamaya çalışın. Bu kadar rekabet varken, rakip varken siz beş yüz liranın altındaki bir günlük reklam bütçesiyle başarılı olmayı bence mal alırken mal alacağınız rakamın bir kısmını, yani on bin on beş bin lira bir kısmını da direkt reklama ayırmalısınız. Çünkü ilk defa çıkacaksınız, insanlara merhaba diyeceksiniz ve satış alacaksınız. Ee, toparlayacak olursak lütfen reklam konusunda cimri davranmayın. <laughs> Bir sonraki partta görüşmek üzere.